Bolu'da yaz aylarının gelmesiyle birlikte geleneksel olarak her yıl gerçekleştirilen yayla bayramları başladı.
Ak idi ve soğuk idi, lezzeti dahi şekerde yok idi.
ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى.
Birlik ve beraberlik duygularının pekiştiği bayramların tamamına katılım sağlamaya özen gösteren Bolu Belediye Başkanı Alaaddin Yılmaz, son olarak geçtiğimiz hafta sonu gerçekleştirilen Karca, Seben, Dereboyu ve Kozyaka köylerinin yayla bayramlarına katılarak vatandaşlarla bir araya geldi.
Davullar çal, davullar.
Başkan Yılmaz'a yayla bayramlarına gerçekleştirdiği ziyareti AK Parti İl Başkanı Nurettin Doğanay'la İl Genel Meclisi Başkanı Yaşar Yüceer de eşlik etti.
Saflar. Saflar arkadaşlar.